Selam arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gül, Instagram'dan Okuyan Lavanta takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Çok güzel şeyler paylaşıyoruz orada. Her zaman bunu söylüyorum zaten. Bugün klasiklerden bahsedeceğiz. Elimde 13 tane klasik var yanlış hatırlamıyorsam. Biraz konularından bahsedeceğiz, yazarlardan bahsedeceğiz, klasiklerden bahsedeceğiz. Sohbet havasında geçen bir video olacak bugün. Bana sık sık soruyorsunuz, klasikleri önerir misiniz, klasiklerden hangisini okudunuz? Yani klasiklerle ilgili çok çok fazla soru geliyor. Ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. Benim kitaplığımda toplam 13 tane klasik var. Şu rafın yarısı boşaldı görüyorsunuz. Klasiği her ay bir klasik, yani minimum her ay bir klasik okumaya çalışıyorum. Okumaktan da büyük keyif alıyorum. Klasik deyince klasiklerin başına hemen Stefan Zweig geliyor. Doğru, kitapları çok çok güzel zaten. Arasında okuduklarım var, okumadıklarım var, okumayı düşündüklerim ve beğenip beğenmediklerim var işin açıkçası. Biraz bugün onlardan bahsedeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlayalım. İlk olarak satranca geçelim. Satrancı zaten defalarca öneriyorum size ve klasiklere ilk başlayan, hani başlamak isteyenlere satrancı öneriyorum. Bir videomdan da bundan bahsetmiştim. Cihan'a bile satrancı okuttum direkt ilk hani aşina olsun, klasiklere başlasın artık diye. Hatta yeğenim Çiçek Naz'a da klasikleri aldım. Satrancı ve şey almıştım, onu hatırlamıyorum. Bir tane daha kitabını almıştım klasiklerden. Yani kitap okumaya başlayacaksanız daha doğrusu bence klasiklerle başlayın. Fiyat olarak çok uygun, konular olarak çok çok uygun. Kitaba başlamaya çok müsait klasikler. 83 sayfa, 90 sayfa, yani 100 sayfa, en fazlası 150 sayfadır. Ve çok çok memnun olacaksınız. Sıkılıyorum, bunalıyorum diyorsunuz. Anlıyorum sizi, bir kurgu arıyorsunuz. Yani bir sürükleyici hikaye arıyorsunuz. Evet, anlıyorum ama zaten çoğu klasiğin fazlaca sürükleyici konuları var ve ben çok eğitici, öğretici olduklarını düşünüyorum. Yaklaşık zamanda Zekeriya Usta'yı okumuştum ve çok büyük bir ders almıştım. O kitaptan kendime birkaç tane soru çıkarmıştım ve gerçekten kendime yönelttiğimde soruların cevabını hiç hayatımda düşünmediğime karar verdim. O yüzden klasikler eğitici, öğreticidir arkadaşlar. Bence her zaman söylüyorum, kişisel gelişim kitaplarındansa klasik okumayı ya da size gerçekten bir şeyler katabilecek kitaplar okumanızı tavsiye ediyorum her zaman. Satrançla dediğim gibi başlayabilirsiniz klasiklere. Daha hiç elinize klasik almadıysanız şayet bu kitabı öneririm size. Stefan Zweig'in kalemi çok güzel ve gerçekten çok akıcı. Yaklaşık 1-2 saate bile oturduğunuzda, yani gerçekten kitap okuyacağım diye karar verip oturduğunuzda 1-1,5 saate zaten kitap bitiyor ve devamını arıyorsunuz. Yani eğer bir yolculuk yapacaksanız, Ya da çok kısa bir boş vaktiniz varsa ya da otobüs bekliyorsunuz ya da otobüste yolculuk yapıyorsanız bu kitaplar çok ince ve hemen konusu hani okuyup bitirebileceğiniz kitaplar. O yüzden bence başlayın klasiklere. Bir diğer kitabım da Olağanüstü Bir Geceydi. Yine Stefan Zweig'den. Yani nasıl anlatayım, bir şey var Stefan Zweig'in kaleminde. Yani beni çeken bir şey var ve ben çok fazla etkileniyorum. At yarışına giden bir adamın hikayesini anlatıyor. O kadar güzel bir kurgusu var ki gerçekten o anı yaşıyorsunuz. Yani benim size söyleyeyim, ne diyeyim? Bronz Atlı mesela 800 küsur sayfa. 800 küsur sayfanın hepsine etkileniyorum ve dolu dolu yaşıyorum o kitabı. Bu 80 sayfalık kitaplar da beni öyle bir yaşatıyor ki gerçekten bir 800 sayfa okumuş kadar oluyorsunuz. Aslında bu da bir yetenek bence. Çok az kelimelerle birçok şeyi ifade etmek benim için çok çok etkileyici oluyor. Stefan Zweig bunu çok iyi başarabilen bir yazar. Ben çok seviyorum ve ayrıca öneriyorum. Madem Stefan Zweig'den gittik arkadaşlar, daha sonra Lyon'da Düğün'e geçelim. Yakın bir tarihte okumuştum. Hatta yorumunu da girmiştim bir videomda bunun. Çok güzel 3 hikayeden oluşuyor. Üçü de birbirinden harika, sizi etkileyecek hikaye. Bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Direkt alın sepetinize ekleyin. 3 lira 4 lira gibi bir fiyatı var. Kitap alamıyorum demeyin lütfen. Sonuçta bir günde 3 lira 4 lirayı başka yerlere de harcayabiliyoruz. Bir diğer kitabı Stefan Zweig'in Mecburiyet. Henüz okumadım ama konusu itibariyle çok ilgimi çekerek almıştım. Askere gitmek istemeyen bir bireyi anlatıyor. Bu kitaptan da etkileneceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi zaten her ay bir tane klasik ekliyorum mutlaka. Bu da önümüzdeki aylarda ekleyeceğim, yani okuma ayına ekleyeceğim listede bekleyen kitaplar arasında. Bir diğer kitap Stefan Zweig'den Ayşe Sokağı. Henüz bunu da okumadım. Yani sanırım şu iki kitabı henüz okumadım. Stefan Zweig'den. Konusu itibariyle bunu çok beğenmiştim. Hemen sepetime eklemiştim alışveriş sırasında. Yakın tarihte okuyacaklarım arasında kitaplığımda şu an bekliyor. Bir diğer kitap Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bu enlerim arasında vardı. Çok çok güzeldi. Sonu beni gerçekten çok şaşırtmıştı kitabın. Stefan Zweig zaten insan psikolojisiyle ilgileniyor genelde kitaplarında. Burada da bir kadının ruh durumundan bahsediyor ve yazdığı mektuplardan bahsediyor. Bilinmeyen bir kadınımız burada üçüncü bir kadın olarak yer alıyor. Yani gerçekten çok etkileyecek bu kitap sizi. Öyle düşünüyorum. Ben çok çok severek okumuştum. Yine yaklaşık herhalde bir saati falan bulmuştu okuyup bitirmem. Çok güzeldi. Stefan Zweig'in son kitabı olan kitaplığımda bulunan kitap Amok Koşusu. Henüz okumadım. Daha bekliyor elimde. Kitaplığımda toplam 7 tane Stefan Zweig kitabı var. Bunlardan 3'ünü okumamışım. Okuma listemde bekliyorlar. Tekrar bir göz atalım. Satranç vardı. Olağanüstü Bir Gece.
Lyon'da Düğün, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu, Ay Işığı Sokağı, Mecburiyet ve Amok Koşucusu. Yani ben kalemini seviyorum. Gerçekten dediğim gibi eğer kitap okumaya yeni başlıyorsanız, reading slump'taysanız, ne bileyim buna benzer bir şeyler yaşıyorsanız klasiklerden Stefan Zweig'le başlayın. Öneriyorum mutlaka. Şimdi okuduğum diğer kitaplardan devam edelim. Alice Harikalar Diyarı'nda okumuştum. Çok fazla izledik, çok fazla hikayelerinin masalını duyduk, dilden dile dolaştı, anlatıldı. Ama kitabını okumamıştım henüz. Okudum ve çok çok beğendim. Mutlaka sizin de okumanız gerektiğini düşünüyorum. Çok tatlı bir konusu, kurgusu, hikayesi var. Daha sonra linç yediğim bir kitap var, Dönüşüm. Hamam böceği diyeceğim yerde örümcek demişim. Buradan onu düzeltmiş olayım. Eğer o videoma karşılaştıysanız, izlediyseniz örümcek değil hamam böceğine dönüştü arkadaşlar. Buradan da onun telafisini yapmış olayım. Ben videoyu yükledikten sonra fark ettim. Birçok fark eden arkadaşım yorumlara yazmıştı ama iş işten geçmişti artık, ben videoyu yüklemiştim. Çok beğenmiştim. Onun detaylı yorumu zaten o videoda var. Şuraya bir yere bırakırım. Mutlaka onu da dönüşümde tavsiye ediyorum. Ve yine çok bahsettiğim Zekaris Usta, isminden dolayı olsun, konusundan dolayı olsun bayağı konuştum. Bayağı anlattım bu kitabı. Çok etkilenmiştim. Buradaki karakter de beni çok etkilemişti. Alınıp okunması gerekenlerden ve kendinize ders çıkarmanız gereken bir kitap diye düşünüyorum Zekaris Usta'yı. Bu kitaptan da bahsetmiştim. Otomatik Portakal. Buradaki karakter de beni sinir krizine sokmuştu. <laughs> Okunması gereken bir kitap. Filmi de var ayrıca. Filmini izlemedim. Yani izlemedim derken izledim ama ilk 10 dakikasını izledim ve ilk 10 dakikasını izledikten sonra asla izleyemeyeceğim kanısına vardım. Kitabında bu kadar sinirleniyorum. Filminde daha da abartılı bir role girmiş Alex. Bu yüzden filmini falan izlemedim. İzlemeyi de düşünmüyorum. Tavsiye de etmiyorum kesinlikle. Otomatik Portakal klasiklerden okunması gereken ve gerçekten de yine kendinizi sorgulamanızı sağlayacak kitaplar arasında yer alıyor. Şimdi klasiklerden okumadığım iki kitap kaldı. Birincisi Martı, ikincisi Ermiş. Bunlar da kitaplığımda bekliyorlar. Yakın tarihte okur muyum? Okurum. Sanırım şunu fark ettim videoda. Okumamı bekleyen çok klasik varmış elimde. Almışım almışım <laughs> koymuşum kenara. Diğer kitapları okumaktan bunlara fırsat kalmamış. Her ay bir klasik ekliyordum okuma listeme. Artık iki tane ekleyeyim ki bu açığı kapatayım artık.
Bundan sonra öyle yapacağım. Bu klasikler bittikten sonra da artık yeni yeni klasikleri almaya başlayacağım. Hasan Ali Yücel klasiklerine de merak sardım bu aralar. Frankenstein ve Savaş Sanatı'nı okudum Hasan Ali Yücel klasiklerinden. Ve diğer kitaplarını da mutlaka alacağım. Fakat biraz daha zamanı var arkadaşlar. Çünkü şu an Harry Potter'a başlayacağım. Zaman Çarkı'na başlayacağım. Aynı zamanda bekleyen çok güzel kurgusu olan kitaplarım var. Onlara da başlayacağım. Fark ettiyseniz zaten çok fazla alışveriş yaptım. Kendime hakim olamadım. Ki yeni kitaplar da çıkmaya devam ediyor. Benim daha almadığım kitaplar var ve kitaplığımda bekleyen kitaplar var. Yani büyük bir arafın içindeyim şu an arkadaşlar ama sağlık olsun. Allah ömür verdikçe <laughs> inşallah hepsini okumayı planlıyoruz. Neyse, bahsettiğim klasikler bu şekildeydi. Umarım size faydalı, yardımcı olacak şekilde anlatmışımdır. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum kendi açımdan. Alabilirsiniz bu kitapları, tavsiye ediyorum. Okuduklarım, okumadıklarım var, bahsettim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.